Cebirle geometriyi birleştirerek aydınlanma çağının baş aktörlerinden biri olan René Descartes, modern felsefenin ve modern matematiğin babası olarak kabul edildi. Zayıf bünyesine rağmen parlak zekası ile dikkat çeken bilim insanı daha çocuk yaşta filozof unvanına sahip oldu. Orta Çağ tarihe gömerek bilimin Rönesans'ını inşa eden Descartes, matematiksel çözüm yöntemlerini felsefeye uyarlamaya çalıştı. Gezmeye ve yeni şeyler öğrenmeye oldukça fazla merak duyan ünlü matematikçi, liseden mezun olduktan sonra birkaç arkadaşıyla birlikte Paris'e gitti. Kendisi gibi matematikle ilgilenen iki arkadaşıyla tesadüfen karşılaşınca onların şehre geliş amacına uydu ve bilimsel araştırmalara daldı. Ancak o yıllarda Avrupa'da siyasi ve toplumsal çalkantılar yaşanmaktaydı. Bunun üzerine Descartes da orduya katılmaya karar verdi ve burada matematik konularındaki yaratıcı yeteneğinin farkına varmasını sağlayacak kişi olan Isaac Beckman'la tanıştı. Onun amacı insanlığın gelişimine katkı sağlayacak bilimlerin temelini keşfetmekti. Yoğun düşünme döneminin ardından ünlü düşünürün gördüğü rüya, mükemmel bir bilimin temellerinin matematikle kurulacağını gösterdi. Onun için bilimin en büyük başarısı tepesinde en genel ilkelerin yer aldığı bir önermeler piramidi elde etmekti. Düşünsel alanda matematiksel ifadelerden faydalanan Descartes, mutlak bir takım bilgilerin olduğunu savundu ve bu savını "düşünüyorum, öyleyse varım" sözüyle destekledi. Bütün bilimlerin matematikle incelenebileceğini düşünen bilim insanı bu yönteme ise evrensel matematik adını verdi. Bilimde büyük gelişmelere neden olan düşünceleriyle yeni bir çığır açtı ve Kartezyen teoremiyle analitik geometrinin gelişimine büyük katkı sağladı.
Matematiksel ve geometrik denklemlerde X, Y, Z gibi alfabenin çok kullanılmayan harflerini bilinmeyen çoklukları, A, B, C gibi çok kullanılan harflerini de bilinen çoklukları ifade etmek için kullandı. Matematiği felsefe araştırmaları için bir model olarak değerlendiren Descartes, ortaya koyduğu yeni geometride bir düzlemdeki noktaları birbirine dik iki eksene uzaklığıyla belirtti. İki boyuttaki her noktayı rakamla ifade etti. Koordinatları değişecek olan noktaların daire etrafında döndüğünde sayıların değişim değerini tanımlayan bir denklem yazılabileceğini gösterdi. Hayatını matematikle doğa arasındaki gizli bağı çözmeye adayan ünlü filozof, sayıların emin olamamanın ağırlığını ortadan kaldıracağını düşündü. Başarılı bilgin, doğru bilgiye ulaşmak amacıyla karmaşıklıktan uzak durmaya ve her şeyi basite indirgemeye çalıştı. Hiçbir şey keşfedilemeyecek kadar uzak olamaz diyen Descartes, geleceğe bir bilim köprüsü kurdu ve kendisinden sonraki bilim adamlarına ilham kaynağı olan teorileriyle bilimin günümüz seviyesine ulaşmasında büyük rol oynadı.